İstanbul'da bir grup sokak köpeği tekstil ürünleri satan bir mağazadaki yatakları işgal etti. Ya şu görüntüler hakikaten çok çok enteresan görüntüler. Mağazaya giriyor, dolaşıyorlar. Oh! Kendinden o kadar emin ki biliyor Türkiye'deki durumun farkında bu köpek. Kendisine eskiden korkardı, giremezdi yani. Şimdi korkmuyor. Hatta kalkmıyor da. Bir tane daha gelecek, bir tane daha gelecek falan filan. Çok eminler kendilerinden. Bu hakikaten yani pislik bir durum ya. O yorganlara, yataklara falan yatıyor. Sonra çoluk çocuk geliyor. Bir başka müşteri geliyor. Çocuğunu işte denetmek için o yatağın üzerine yatırıyor bilmem ne vesaire. Ya acayip bir durum ya. O yatağa yatana geçmiş olsun. Hastalığı kaptı. Düşünsenize yani mümkün değil ya. Geçmişte böyle bir şey. O köpek nasıl içeri girecek? Cesaret edemezdi ya. Yatağa yalıyor bilmem. Al Hızır al. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Sabancı Üniversitesi'nde gerçekleştirilen Kemal, Kemal Derviş anma etkinliğine katılmış. Yani böyle zaman zaman kafayı çıkarıyor. Bu etkinliğe niye katıldı bilmiyorum. Mesela kendisini katledilen Filistinler konusunda konuşurken, konferanslar tertiplerken görmek isteriz mesela, değil mi? Yok. Öyle bir derdi yok. Kocaeli'de bir lisede müdür yardımcısı olarak görev yapan Mahir Çoğaç, trafikte seyir halindeyken on yedi yaşındaki bir öğrencisi tarafından vurularak hayatını kaybetti. Ya bu çok hakikaten yürek burkan bir şey ve bir sıkıntı var. Tamam mı? Bu ülkede bir sıkıntı var. Türkiye'de sorun kanunda değil. Tamam, kanunlarımızda, kabahat kanunlarında şurada burada vesaire falan sorunlar var ama sorun hükmü verende, hakiminde, savcısında, şusunda, busunda. Ya bir problem var. Ciddi büyük sıkıntı. Nedir bu ya? on yedi yaşındaki çocuk. Bak eğitim sistemimizde bir sıkıntı var. Öğretmenimizde sıkıntı var. Velimizde sıkıntı var. Öğrencimizde sıkıntı var. Hadi durum hiç iyi değil diye bir video yapmıştık. Hatırlıyorsunuz değil mi iki gün önce? Ya oradaki hadiseler. Bak e, ailelere sesleniyorum. Üzülen siz olursunuz. Adına özgürlük dedikleri bir rezillik var ya. Adına özgürlük diyorlar. Bir rezillik. Aileyi dinlemiyor. Aileyi önemsemiyor. Öğretmenini dinlemiyor. Kanun dinlemiyor. Kanundan korkmuyor. Anasından babasından korkmuyor. Öğretmeninden korkmuyor. Allah'tan korkmuyor. Hiçbir şeyden korkmuyor. Bakın bunların hepsi, altını çiziyorum ya. Önlenemeyecek işler değil. Yargı görevini yapmıyor. Bu ülkede yargı uzunca bir süredir görevini yapmıyor. Bile isteye yapmıyor. Yapmıyor ya. Söyledim. Evime hırsız girdi. beş yıldır yargılanıyor. Yargılama beş yıldır devam ediyor. Şaka gibi. Diyor ki evet girdim. Girdim diyor. İtiraf ediyor. Kamera kayıtları var. El izi var, parmak izi var, her şeyi var. beş yıldır devam ediyor. Ay ay. Yani bu bunların izahı yok.
Tamam mı? Bunların izahı yok. Ya bu iş çözülecek, takipçisi olacağız, konuşacağız. Soruyorum şimdi, beş yıl boyunca bir dava nasıl sürer? Cevap yok. Sürüyor. Sürüyor. Geçen birisi söylüyor. Konuşuyoruz böyle. Bir hırsızlık yapmış. Diyelim ki bir milyon götürmüş, üç milyon götürmüş, beş milyon götürmüş. Yakalanmış. Para kayıp, parayı bir yere gömmüş. Yatacak içeride üç ay, beş ay, bir sene neyse. Çıkacak ve çaldığını oturup yiyecek. Peki hırsızlık mağduru ne yapacak? Ha, biriktirdiği üç kuruşu, beş kuruşu çalınan adam ne yapacak? Ona bir şey yok. Böyle kanun olmaz. Şunu şart getireceksin. Çıktı hapisten. üç ay sonra bu parayı ödeyeceksin. Ödemezsen at bir daha yatsın altı ay. Ödemedi. At bir daha yatsın altı ay. Ödemedi. Bir altı ay daha. Ödemedikçe bir altı ay daha. Kanun dediğim böyle olur ya. üç milyon beş milyon çal göm. Bir sene yat çık. beş milyon çalmış aylık dört yüz bin lira eder. dört yüz küsür bin lira eder. dört yüz bin lira aylığı kim alabilir? dört yüz bin lira karşılığında aylık dört yüz bin lira karşılığında hapiste yatacaksın. Çıkacaksın ve krallar gibi yaşayacaksın. Böyle bir dünya yok. Suçunu çek. Nerede çekti suçunu? Bir sürü böyle kanun var. Bu, bu, tuhaflık var, bilmem ne var vesaire. Cumhurbaşkanı bile bir gün grup toplantısındaydı galiba. Meclis kürsüsünden isyan etti. Karısını yirmi beş ayrı yerinden bıçaklıyor. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Kadın ölmüyor. Aylarca yatıyor bilmem ne vesaire falan. Adamı serbest bırakıyorlar. Tutuksuz yargılanmak üzere. Niye? Kadın suçlu. Ölmedi ya, suçlu kadın. Hayret bir şey ya. İfade almaya almıyorlar. Poliste aynı sıkıntı, orada başka bir şey bilmem ne. Yani Avrupa'da böyle sıkıntılar var. Bak Kanada'da var mıydı onun görüntüsü? Bir Türk acil servise gidiyor. yedi saat serviste bekliyor. Doktorlar ilgilenmeyince şahıs ChatGPT'ye muayene sonuçlarını atıyor. Ya ne yapayım diyor işte, burada ne olduğumu söyledi diyor. Yapay zekaya soruyor. Burada ne olduğumu söyledi diyor. Böyle, böyle bir böyle bir mevzu. Avrupa'da da böyle. Tamam. Hizmet sektörü yok, o yok, bu yok, bilmem ne vesaire. İnsanlar çalışmak. Acayip bir yere geldik. Şu sosyal medya yüzünden geldik. Bak, özgürlük zannediyor ailelerin bir kısmı bu sosyal medyayı. Ya almış dün bir tane rezil kuzenini öpüyor, bir, bir tuhaf tuhaf işler bilmem ne vesaire. Acayip bir yere geldik. Çok acayip bir yere geldik. Bunun faturasını iki sene, üç sene, beş sene sonra ödeyeceğiz. Bu toplum bunun faturasını ödeyecek, çok ağır ödeyecek. Öyle böyle değil. Ahlakın olmadığı, değerlerin olmadığı bir yerde hiçbir şeyden söz edilemez. Akıl alacak gibi değil ya. Plakasız motorlar, ehliyetsiz, kasksız motor kullan... Geçen biri söyledi yine. Abi dedi, İstanbul'da saat başka yerlerde de öyle. on bir on ikiden sonra trafik alkollü şoförden geçilmiyor dedi. Saat on iki, bir, iki. Alkollü şoförden geçilmiyor dedi. Denetleyelim lütfen ya. Mehmet Ali Yılmaz'a teşekkür ediyorum. Bir kez daha. Şeyma Hanım diyor ki TikTok yüzünden iyice beter hale geldik. Yasaklanması için ne olması gerekiyor daha demiş. Yok. Yani şöyle bakıyor.
Diyor ki, şimdi bu söylediğim birilerini zıplatacak. Zıplatsın. İktidara gelebilmem için diyor. Bir. Birileri diyor ki iktidara gelebilmem için. İki. Birileri diyor ki Türkiye'yi teslim alabilmem için bu ülkeyi köklerinden koparmam lazım. Tek derdi bu. Köklerinden koparmam lazım diyor. Kültüründen, dininden, örfünden, adetinden, geleneklerinden koparmam lazım diyor. Sen bunlardan kopmaması için çırpındıkça öbürü adına özgürlük diyor, bilmem ne diyor. Bunlarla devam edilmesi için uğraş veriyor, savunuyor bunları. Böyle önlem almaz isek, yani insanların kendisi, aileler vesaire önlem almaz ise çok pişman olacak. Evlerinde tek başında ölecek. Böyle bencilce bir dünya gelecek. Tıpkı Avrupa'da olduğu gibi. Kadının biri ya da adamın biri ölüyor seksen yaşında falan. Bir süre sonra kokuyor evin içerisinde. Komşular belediyeye haber veriyor. Bakıyorlar adam ölmüş ya da kadın ölmüş. Çocuğunu arıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle anneniz öldü, ne yapalım? Gömün gitsin diyor. <laughs> Bu hiç iyi değil. Ne S P K S P K'lığını yapıyor. Ne o bilmem. Yani hiç, hiçbir yerde ya. Bak bilinçli bunlar. Türkiye yönetilemiyor algısı oluşturmak için bürokrasi elinden geleni yapıyor. Nokta. Tamam. Gözümüzün önünde. Anne babalar çok ciddi sıkıntılar çekeceksiniz. Çok. Ya şu sosyal medyada netlenmiyor. Dün bahsettim. Pornografik röportajlar yapılıyor ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Ve bu pornografik röportajların yapılması için o yapan kişilere fonlar aktarılıyor. Fonlar. Bir baksınlar hesaplarına. O rezillikleri yapanların hesaplarına bir baksınlar. Topluma, insanlığa, dine, diyanete cephe alan, saldıran bu tür yayınlar bilinçli olarak fonlanıyor. Bak iddia ediyorum. O pornografik röportaj yapan şahsı hala niye gözaltına almaz emniyet? Yargı bundan niye hesap sormaz? O soru sorduğu küçük çocuk niçin ailesinden alınıp devlete verilmez ya? Ailesi sahip çıkamıyor. Anlattıkları korkunç. Kimisi de ailem biliyor diyor. Sormuş ona bir, bir yani işin vehametini anlayın diye söylüyorum. Küçücük bir kız çocuğu soruyor. Ya neyse ben, ben burada ifade ederek normalleştirmeyeyim ya. Hakikaten normalleştirmeyeyim ya. Böyle de bir rezillik, rezil durum var yani. Eleştirmek için bile konuştuğunuz zaman hani konuşuluyor ve normalleşiyor, konuşulmuş oluyor falan. Böyle de bir şey ya. Siyaset de buna müdahale etmeli artık. Bir an önce.